Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte size harika çok güzel bir köyde bir gün yapacağım. Hadi videoya geçelim. Hadi çocuklar gelin. Geldik anne. Oley, maymuşumu da getirdim. Oo, hoş geldiniz. Par- Pardon arkadaşlar, orada ismini yazmayı unutmuşum, bu sefer yazdım. Hoş geldiniz yavrularım. Sen de hoş geldin bücürük. Aa, bak ben sana ne getirdim. Aa anne bak. Teşekkürler teyze. Çok güzel görünüyor. Açabilir miyim şimdi? Tabii istediğin zaman açabilirsin evladım. Aa, çok heyecanlandım. Acaba içinde ne var? O masal kitabı mı? Okuma yazma öğrenince ben bunu okuyum ya. Çok güzel görünüyor. Ay bir de Pamuk Prenses en sevdiğim. Ben hemen onu okuyayım. Hemen ben bunu anneme oku. Annem bana okusun hemen bunu. Tamam tatlım. Başka bir zaman okurum olur eve gidince. Tamam anne. Oy oy. Ben şunu bir tarafa koyayım. Evet koydum. Kızım Ela birazcık kardeşinle oynasana. Tamam anneşko, oynarım ben onunla, sorun yok. Gel tatlım sen. Geldim ama. Hadi oynayalım. Otur bakalım buraya. Oturdum ama. Hadi oynayalım. Oynayalım tatlım. Oh çocuklar, siz böyle çekinmeyin. Ben size yemek pişireyim. Oh oldu galiba. Gelin in çocuklar, sen de gel hanım. Yok ben yedim. Çocuklar yesin. Tamam. Hadi çocuklar yemeğe.
Benim çok uykum var, birazcık yatayım. Anne bana hikaye oku. Tamam tatlım, okuyayım ben sana hikaye. Bir varmış bir varmış. Eller zaman içinde, kavur zamanı içinde ve bitti. Hadi kızım sen de yat, olur mu? Olur anne. Aa, çok uykum var. Evet arkadaşlar, benim videom bu kadardı. İkinci bölümünü belki bir yarın falan çekerim. Hoşçakalın.